Yapay zeka uygulamaları giderek yaygınlaşıyor. Hatta yapay zeka uygulamalarıyla akademik tezler bile yazılmaya başlandı. Ancak uzmanlar uyarıyor. Yapay zeka tarafından yazılan metinlerde kullanılan bilgilerin doğruluğu teyide muhtaç.
Bazı öğrenciler artık ödevini hazırlarken yapay zekadan faydalanıyor.
Ödevlerinizde yapay zeka kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Nasıl peki?
Kendi ödevlerimle alakalı bilgileri yazıyorum internete. Bana onun hakkında bilgiler çıkartıyor. İşime yarıyor çok.
Peki hiç ödevlerinizin tamamını yapay zekaya yaptırdığınız oluyor mu?
Yani çoğunluğunu ben yapıyorum ama sadece bilgileri alıyorum oradan.
Konunun başlığı yazılıyor, istenilen içerik belirtiliyor. Bu parametrelerle ortaya bir metin çıkıyor.
Yapay zeka ChatGPT'den yazıyor, sorunun cevabını oradan veriyor. Dolayısıyla ne oldu? Öğrenci hiçbir şey yapmadan tek bir tuşla aslında bize ödev gönderiyor. İntihal programlarına yansımıyor bunlar. Çünkü yapay zekayı tespit edebilecek şu an bir teknoloji tam anlamıyla geliştirilmedi.
Teknolojinin getirdiği bu kolaylıklar bazı hilelere de kapı açabiliyor.
Tezler yazılıyor buradan yani. Tezleri oluşturuyorlar buradan. Düşün, sen bir bilim insanı olacaksın, yüksek lisans yapacaksın, doktora yapacaksın. Yapay zekadan yazmış olduğun tezi hocana sunuyorsun.
Yapay zeka uygulamaları geniş bir bilgi ağına ulaşabiliyor. Ancak bu bilgilerin doğruluğu teyide muhtaç.
Buraya belli parametreler giriliyor ve size bunlar sunuluyor. Dolayısıyla yapay zekanın verdiği her cevabın doğru olmadığının da altını çizmemiz gerekiyor.
Yani ben çaba, emek sarf etmeden çok düşünmüyorum yani. Yani internette tabii ki de internete bakmamak söz konusu değildir. Fakat yani internete bakılacak durumda var, bakılmayacak durumda var. Fakat ben hepsini komple yani internetten bakmayı düşünmüyorum.
Uzmanlar sahte tezlere karşı öğretim üyelerini de uyarıyor.
Tabii bir görevde öğretim üyesi ve öğretmenlere düşüyor. Hazırlanan ödevler mutlaka sorgulanmalı. Zira yapay zeka basma kalıplar kullanıyor.